Bir gece internette dolaşırken bir cümle gördü. Sakın bu duayı karanlıkta okuma. Duada ne yazdığını bilmiyordu. Ama o an odası sessizdi, karanlıktı ve sadece kendi nefesini duyuyordu. Yazıyı fısıltıyla okudu.
Zahran Şida Lahmul Yahil.
Zahran Şida Lahmul Yahil. O anda odada bir şey değişti. Hava soğudu ve en karanlık köşeden hafif bir kıpırtı geldi. Dona kaldı. Kıpırdamadı ama gözlerini alamadı oradan. Sonra o cümle kafasının içinde yankılandı. Bu cümleyi okuduysan o artık seni de duydu. Ardından fısıltı geri geldi. Ama bu kez çok netti.
La tanzur halfa al-bab innehu yantazir.
La tanzur halfa albab innehu yantazir. Kapının arkasına bakma, o bekliyor. Ama o baktı ve şimdi kapının arkasında ne olduğunu yalnızca o biliyor.